Arkadaşlar bugün hayatınızda en basit ve en çabuk yapacağınız bir kahvaltı poğaçasını söyleyeceğim. Ee, çok çok basit. Çünkü hazır alıyorsunuz bunu arkadaşlar. Tif e, Blätterteig. Blätterteig doksan dokuz sent en ucuzu. Tabi başka yerlerde değişiyordur. Ee, Türkiye'de de vardır kesin. Ee, Almanya'da bu e, doksan dokuz sent arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Şimdi Cem Yılmaz'ın dediği gibi açılmışı var. Yok abi, açılmışı yok. Biz bunu bir şekilde açıyoruz. Bunun içine arkadaşlar istediğiniz şekilde gerçekten çok çok basit olacak. Ee, bunun alacağı on beş, on beş dakika falan. on beş dakika içinde sabahları tam kahvaltılık arkadaşlar. Hele bekarlara süper. Sabah kahvaltıda sıcak sıcak poğaça yemek isteyenler için gerçekten süper bir kahvaltılık arkadaşlar. Bunu bu şekilde açıyoruz arkadaşlar. Şöyle açalım. Tak. Şimdi bazı hamurlar büyük, bazıları küçük. Firmaya göre değişiyor. Ben geçen sefer başka birisinden, başka bir firmadan almıştım. O biraz daha küçüktü. Bu biraz büyük. Büyük ve daha hesaplı, hayret. Şimdi bu şekilde açtık arkadaşlar. Ee, şimdi bunu kaç parçaya bölelim arkadaşlar? Şu şekilde. Görüyorsunuz değil mi? Şu şekilde şuradan ortadan kağıdını aldık. sekiz parçaya bölelim arkadaşlar. iki, dört, altı. Ben arkadaşım bunu biraz daha fazla yapıyorum. Acıktım, kahvaltılık süper abi. on iki mi oldu? on iki oldu. Buna bu şekilde peynir koyuyoruz veya şu şekilde isterseniz kesilmişi var. <laughs> Hazır. Abi şunu şu şekilde koyuyoruz, tamam mı? bir, iki. İçine istediğinizi koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben e, peynirli seviyorum. Şu şekilde peynir koyuyoruz.
Diğerlerine isterseniz salam koyabilirsiniz. İsterseniz ben beyaz peyniri çok seviyorum. Beyaz peynir koyalım arkadaşlar şöyle. İcabında karışık da yapabiliriz. Sucuk iste. Oo, keşke sucuk alsaydım arkadaşlar. Şöyle. Sucuğu unuttuk arkadaşlar. Vallahi billahi. Şimdi bunları arkadaşlar bunları şu şekilde koyduktan sonra isterseniz ne isterseniz koyabilirsiniz içine arkadaşlar. İsterseniz maydanoz da koyabilirsiniz. Bunları katlıyorum arkadaşlar. Video fazla uzun sürmesin diye acele ediyorum. Şu şekilde katlıyorsunuz. Tamam mı? Şöyle kapatın. Şimdi şu şekilde kapatın. Şu şekilde kenarlarını kapatıyoruz arkadaşlar. Gerçekten beş dakikalık iş arkadaşlar. Fazla uzun sürmüyor. Fazla fırında beklemiyor. Üstü kızardığı zaman alıyorsunuz. Şu şekilde. Biraz şey oldu. Şey, sigara böreği de. Sigara böreğini de bunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii tam olarak benzemez de ama bu şekilde de güzel olur yani. Bu şekilde şöyle. Şöyle. Ya bunu gerçekten bunu sigara böreği gibi yapalım. Birkaç kere yaptım. Gerçekten çok güzel oldu. Hatta çocukken bunu ben şey derdim. İçi boş. Tabii Türkiye'de peynirli falan çok pahalı olduğu için bazıları şey olurdu, peynirsiz olurdu. Peynirsizlerinden alırdık. Çocukken içi boş, içi boş diye. Poğaça, isminin poğaça olduğunu bilmiyordum. İçi boş, içi boş diye babama söylerdim. Aldı alıverirdi, Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlar bu şu şekilde. Ben bugün bir aptallık yaptım. Ee, yumurta almayı unutmuşum. Şimdi arkadaşlar yumurtayı çırpıyorsunuz, tamam mı? Çiğ çırpıyorsunuz. Çırptıktan sonra Çırptıktan sonra bunu üzerlerine beyazla sarı çırpıyorsunuz. Ondan sonra üstlerine böyle sürüyorsunuz. Sürdükten sonra arkadaşlar fırın iki yüz yirmideydi. iki yüz yirmide açıyoruz. iki yüz yirmide on on beş dakikada içinde bıraktıktan sonra çıkarıyoruz. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazır. Çıtır çıtır görüyor musunuz? Seslerini dinleyin arkadaşlar, bakın. Bir dakika. Çıtır çıtır arkadaşlar. Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Beğenirseniz sevinirim. Afiyet olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.